YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz basmati pirinci ile salma usulü şahane bir pirinç pilavı hazırladım. Tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine üç buçuk su bardağı su, iki buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir tane tavuk bulyon ve bir yemek kaşığı tuz ekledim. Kaynamaya başlayan suyun içerisine üç su bardağı basmati pirinci ekledim. Pirinçleri yıkamadan tencereye aldım. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kıstım. Pilavımı pişirmeye bıraktım. Pilavım suyunu tamamen çekti arkadaşlar. Şöyle bir kontrol ettikten sonra üzerine kağıt havlu kapatıp on beş yirmi dakika kadar demlenmeye bıraktım. Pilavımız servise hazır arkadaşlar. Sizlere şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Tane tane asla lapa olmayan şahane bir pirinç pilavı. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli, oldukça da kolay bu tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok pilav tarifi var. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.